Evet sevgili yarışseverler, şampiyonla birlikteyiz. Değerli kardeşim, özledik, özledik, özledik. Bir de güzel yakışıklı olmuş, bir de güzel karizma olmuş.
O kadar belli oluyor mu ya?
Belli oli, oli, oli. Selim'cim öncelikle şeref verdin Adana'mıza. Vallahi ben de çok mutlu oldum. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Eyvallah. <clears throat> Teşekkür ederim abi.
Ee, ya ben senden bir şey rica edeceğim. Özledik seni ya. Vallahi çok özledik ya.
Yemin et.
Kur'an çarpsın çok özledik ya. Dön artık ya. Ne olur dön ya. Ben senden rica ediyorum ya. Yalvarıyorum ya.
Ya estağfurullah kardeşim.
Çünkü neden?
Biraz daha.
Nedenini söyleyeyim.
Neden?
Sen bize bir lezzet bıraktın ağzımızda. Bu lezzeti arıyor bulamıyoruz. Ve çok aradık.
Var. Urfa'da var.
<laughs> Ya var da memleketine lafı getirme şimdi çocuk. <laughs>
Öncelikle e, ben de Adana'yı gerçekten hoş buldum Adana'yı. Çok hoş buldum. Baya güzelleşmiş. Tabii burada çok güzel anılarımız, çok güzel günlerimiz olmuştur. Acısıyla tatlısıyla güzel güzel zamanlarımız geçmiştir. Adana bizim ikinci memleketimizdir.
Evet.
Ben kendim gerçekten Adana'da hiç e, ayırmıyorum. E, çocukluğum burada geçti neticede. Dolayısıyla vallahi şimdi şöyle bir şey, yani biz de evet çok kişi istiyor, gelmemizi istiyor. Senin gibi. Senin olduğun gibi.
Çok istiyorum gerçekten ama yani yeter. Bu ayrılık çok uzadı Selim.
Ya işte biz de daha önce de açıklama yaptım bununla ilgili. Yani sahada bulunmamız gerekiyor. Sahada olmamız gerekiyor diye düşündüm.
Geleceksin artık gel.
Çünkü o iddia ettiğimiz kırbaç meselesi vesaire bunlar e, şu an e, gündemden düştü.
Sonra değerlendiririz. Gündemden düştü onlar, evet evet evet.
Düştü. Evet. Ama biz bunu sahada olursak bu ikide bir zaman zaman e, da olsa illaki gündeme gelecek yani. Biz olduğumuz için anlatabiliyor muyum? İşte anlatabiliyor muyum?
Anlattınız beyefendi, anlattınız.
Ya ses gelmiyor.
Benden gel...
Sesin niye gelmiyor? Ben anlayayım bu konuda.
Beyefendi siz benim başıma bela mısınız, tatlı bela mısınız?
Derdi bela. Ben seni hayata tehlikeye atmam. Rahat ol.
Sen, sen.
Tabii.
<laughs>
Ya abilerim benim arkadaşım.
ee, tamam, tamam.
<laughs> Bir şey olmaz, rahat ol. Onlar nasıl seni seviyorlarsa bizi de biliyorlar.
Ee,
Biz de onları biliyoruz. Sıkıntı etme.
biz de seni gerçekten çok seviyoruz Selim.
Eyvallah, biz de hepinizi seviyoruz abicim. Allah herkesin eksikliğini vermesin.
Canımsın geri dön, canımsın geri dön.
İnşallah e, yakın zamanda diyeyim.
Çok yakında bir sürpriz diyelim mi?
Yani mesela.
Olabilir.
Mesela.
O zaman seni çok seviyorum. Ben bu röportaj içinde kolay kolay vermiyorsun ama beni kırmadın. Ee, aile dostuyuz, aileden biri diye verdin. Çok teşekkür ediyorum sana.
Hayatımız boyunca verdik zaten. Hiç almadık çok şükür. <laughs>
<laughs>